Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, videoma geçmeden önce beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdi sizlere bugün sağlık açısından oldukça faydalı bir içecekten bahsetmek istiyorum. Bunu kendiniz evinizde kaynatıp kendiniz ve çocuklarınıza mutlaka günde bir bardak içirin sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi oldukça faydalı, kan yapıyor. Kansere karşı önlüyor. Özellikle meme kanseri, akciğer ve karaciğer kanserine karşı önlediği söyleniyor sevgili arkadaşlarım. Biraz araştırma yaptım. Ve bunun dışında sinir sistemimizi dengeliyor. Çok sinirli isek ve uykusuzluk çekiyorsak günde bir bardak bundan mutlaka tüketelim. Kansızlığa da çok iyi geliyor dediğim gibi. Çocuklarınızda kansızlık var ise mutlaka bir bardak içirin sevgili arkadaşlarım. Bunun dışında bağışıklık sistemimizi güçlendiriyor. Bağırsakları da çalıştırıyor sevgili arkadaşlarım. Yani faydaları saymakla bitmiyor kısacası. Ben bunu pazardan aldım arkadaşlar. Bu vişne gördüğünüz gibi. Şimdi tam zamanı. Şöyle büyük bir tencerem var. 5 litre süt alıyor mesela. Böyle bir tenceremin içerisine şu anda 1 kilo vişnemi koydum. Sadece saplarını kopardım. Çekirdekleri içerisinde. Sonra tenceremi ağzına kadar suyla doldurdum. Kaynadı kaynadı, zaten kaynayınca biraz azalıyor arkadaşlar. Bu şekilde kaynatıp şimdi bunu süzeceğim. İçinden sadece suyunu alacağım sevgili arkadaşlarım. Dilerseniz içindeki vişnelerle de reçel yapabilirsiniz ya da marmelatını yapabilirsiniz. Bunu kaynatırken sıfır şeker kullandım. Dilerseniz şeker kullanabilirsiniz ya da bu şekilde kaynatıp şekerini sonradan da ilave edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Cam şişelerde saklayacağım. Kışlık da yapabilirsiniz ama ben şimdi içmelik hazırladım. Bunu sadece sizlere, siz de yapın. Hem çok lezzetli hem de sağlık açısından çok faydalı bir içecek sevgili arkadaşlarım. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Beni tekrardan Instagram hesabımdan da takip ederseniz çok sevinirim. Yorumlara bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.